Arkadaşlar herkese selamlar, hepiniz hoş geldiniz. D L S yirmi dörtte kaldığımız yerden online maçlara devam ediyoruz. Ozgon City yazacakmış ama yanlış yazmış herhalde.
Welcome to the match, and some quality players on pitch today.
Böyle bir rakibimiz kaldı. Bugün var ya öyle bir formdayım, öyle bir günümdeyim ki anlatamam arkadaşlar.
So sit tight and enjoy the game.
Bomba bir maç olacağı şimdiden, e, garanti gibi duruyor, ben size söyleyeyim.
Ah, good passing on display.
Çünkü çok formdayız. Evet, çok güzel pas, offside yok.
Son driving forward.
Son vurdu.
Pinpoint precision, right in the corner.
Çok formdayız, evet. <laughs> Bayağı bir formdayız yani.
Well, they've taken the lead, and I wonder now whether that will give them some momentum for another goal.
O kadar formdayız ki dakika üç dörtte gol yedik arkadaşlar ve gol tekrarını izlettiriyor. Öyle mi? Tamam birader. Da o nasıl vuruş, o nasıl gol attı ya? Son. Bu attığın son gol birader. Ben sana söyleyeyim. Theo.
Hernandez.
Theo Hernandez. Abi toparlanmamız lazım. Dakika dört gol yedik. Bu tarz durumlarda genelde, e, adamlar farka giriyor arkadaşlar ama o bize sökmez.
Long throw there.
Ter Stegen çok güzel yere verdi. Soldan gelecekler şimdi.
Now it's Vinicius.
Çizgide yakaladı Vinicius Junior. Vinicius Junior güzel pas denemesi Ronaldo aldık ayağından. Güzel.
Koulibaly with attack.
Ama pas hatası yaptık. İnternet. Sakın internet. Hakimi sen de o birader.
Oh, the wayward pass, normally so accurate with his distribution.
Hakimi Pogba. Evet haydi. Organize bir şekilde atağa kalkalım. Sağda boş gördük Messi. Messi. Bomboş ilerliyor abi. Önünde boşluk var Messi.
It's Messi with the ball.
At şöyle önüne. Güzel orta. Vinicius Junior gelmedi ona. Frenkie de Jong.
Nicely played.
Valverde. Pogba. Top bizde.
Now it's Vinicius.
Vinicius Junior. Çok güzel pas. Ronaldo vur gelsin bir bir. Ah be kaleci Ter Stegen. Ah be kaleci Ter Stegen. Uzun oynadı. Hakimi. Defansta eksik olduğumuzu bildiği için uzun oynadı. Courtois.
Back to the keeper.
Courtois'dan sol kanada doğru. Güzel ama Ronaldo abi ofansif oynuyoruz. Niye geri geri geliyorsunuz?
The passing has been pretty poor today.
Geri zekalı mısınız ya? Sağ tarafa eyvah eyvah. Eyvah eyvah hocam offside yok mu? Dembele.
He dribbles the ball forward.
Dembele sağdan geliyor. Güzel pas.
Surely now.
Ronaldo.
No doubt at all, it's a penalty.
Penaltı be. Eyvah eyvah. Dakika otuz. Abi ne zaman formdayız bilmem neyiz desek hep böyle oluyor sonuç ya. Sol tarafa atlayacağım. Ronaldo vurdu.
And he slots it home. Great precision.
iki sıfır.
He gave the keeper the eyes and scored the penalty.
Kendi evimizde iki sıfır yeniliyoruz arkadaşlar. Güzel. Güzel güzel. Ama biliyorsunuz geçen maçlarda iki sıfırdan üç iki öne geçip son saniyelerde üç üç beraberliği yakalamıştı rakip. Öyle zevkli, bol gollü, heyecanlı bir maç bizi bekliyor gibi arkadaşlar.
It's Messi with the ball.
Yani ben ümitliyim. Ya formdayız, formdayız dedik de adam iki tane çaktı ilk yarıda.
And he's won it back for his team.
Bakalım çevirebilecek miyiz? Eğer bu maçı çevirirsem çok güzel bir like bekliyorum herkesten.
He did well to win the ball back.
Bilginiz olsun. Şimdiden anlaşalım. Ronaldo. Ah be Ronaldo'cum.
Good defending there.
İlk yarı var ya bir tane atmam lazım arkadaşlar. İlk yarı farkı bire indirirsem ben maçı çeviririm.
Completed the pass.
Çok güzel Muhammed Salah. Ah be ayağından açtı.
Salah with the dribble.
Alırsın. Alırsın, aldın işte. Aldın işte be, dakika kırk üç.
Lovely goal. The manager will really be pleased with his efforts for the goal.
iki bir oldu. Muhammed Salah. iki sıfırdan iki bir yaptık.
Let's hope for more of the same.
Geç. Geç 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 geç. O bize gol tekrarını izlettirdi.
They're kicking off after that goal.
O aklımda benim.
Will they change their approach to this match, though?
Unutmadım ama şu an gollere ihtiyacımız var. Hiç uğraşamayız tekrarla tekrarla.
And time is called on the first half.
Evet, ilk yarı iki bir. iki sıfırdan iki bir yaptık.
two one, a close game. Will there be even More goals to come.
Gerideyiz. Rakibimizin ismi Uluk'muş arkadaşlar. Ozgon City bile yazamamış adam. Yani City yazmayı bile bilmeyen bir adama yeniliyoruz. dört yüz yirmi dört bin X P'si var arkadaşlar. O dört oyuncu değişikliği birden yapmış ama hayatının yanlışını yaptı bence.
Rudiger.
Çok erken bir değişiklik oldu bu. Bas abi şu enerji takviyeyi. Messi'ye mükemmel pas bu arada. Hadi abi ikinci yarının ilk başlarında eşitliği yakalarsak farka gideriz.
It's Messi with the ball.
Icardi vur gelsin.
Oh, it's there. They've equalised.
Icardi.
And they're back in the game thanks to his efforts.
Dakika elli. Mauro Icardi.
They'll push for the lead now.
iki iki eşitliği yakaladık. iki sıfırdan. Hayır, hayırdır kardeş?
Nice, played it long.
He? Civata mı sandın oğlum? Duba yok, bir şey yok. Hayırdır? Kaleciye Courtois. Ronaldo var. Atarsak ki attık. Offside yok. Yürü Vinicius.
Really good possession here.
Vinicius aç ayağından Vinicius. Bir daha aç Vinicius.
Vinicius Junior, great run.
Vinicius sokuldu.
What a chance! And there it is, goal!
Çaprazda üç iki oldu. Durdurdu. Kaçıyor musun oğlum? dört tane oyuncu değiştirdin zaten. Neye durduruyorsun hala? beş tane hakkın var. Daha kimi sokabilirsin ki yani? Hani kimi sokacaksın da sana ne yapacak?
Good work there to get on the score sheet. The manager will hope that form continues.
Vinicius Junior. Mükemmel bir pas. üç iki oldu.
Well read.
Muhammed Salah geriye Courtois. Sağ tarafa Messi.
It's Messi with the ball.
Çok güzel pas oldu Vinicius Junior'a. Alırsan dört gelir kardeşim, aldın.
And he stayed onside.
Kaydı. Serbest vuruş.
Oh, that's a really hard challenge.
Kırmızı kart.
Oh, it's a straight red.
Kırmızı kart abi net. Kaleciyle karşı karşıya kalacağız.
He's off.
Kim Min-jae. Messi topun gerisinde, internet. Bak gözünü seveyim yapma. Messi vurdu.
This team look eager for more goals, and it's looking likely they'll get them.
Ah be, yaladı direği abi ya. Yani o direkte şu an tükürük tükürük ıslaklığı var böyle ya.
They're firing on all cylinders. They sense they can score more goals.
Öyle yaladı yani. iki sıfırdan üç iki yaptık arkadaşlar. Mükemmel bir geri dönüş oldu.
Headed forward.
Tabii gol yemezsek sağ sol tarafa pardon. Mükemmel pas.
Mbappe.
Mbappe vurdu, taç. Dakika yetmiş.
With the calibre of players on the bench, I'm not surprised the manager will be making some substitutions.
Heyecanlı bekleyiş sürüyor arkadaşlar. iki sıfırdan çevirdik bakın. Söz verdiniz. Like atacaksınız. Messi. Evet sen de kardeşim yürü.
It's Messi with the ball.
Of, mükemmel sıyrıldın. Messi sol taraf boş.
He's got the goal in his sights.
Ulan yanlış yere verdim. Vinicius Junior. Aç abi ortayı.
Now it's Vinicius.
Vinicius açtı. Allah'ım bir türlü topu toparlayamadı. Messi. Allah'ım elimizi yüzümüzü bulaştırdık. Theo Hernandez. İşte bu.
And that was a bullet header there. No chance for the keeper.
İşte bu oğlum ya. dört iki.
Great headed goal there. He really got behind that one and he gave the goalkeeper absolutely no chance.
Dedim abi formdayız, günümüzdeyiz dedik yani başta. İki tane yemiş olmamız hiçbir şey değiştirmiyor arkadaşlar. Theo Hernandez mükemmel kafa be. Orada bir elimize yüzümüze bulaştırdık. Bir sağa attık, bir sola attık, bir şeyler oldu ama tuttuk yani onu.
There are signs of approval coming from the manager. His side have put in a good shift today.
Evet, Rüdiger sende.
Koulibaly var Haaland'ın karşısında.
This is Haaland. Is this a goal?
Tehlikeli yer.
Brilliant goal. They're right back in it.
dört üç farkı bire indirdi.
Found the top corner with ease.
Rakip farkı bire indirdi on kişi arkadaşlar.
And he gave the goalkeeper little chance. Cool finish.
Van Dijk hakiminin yerinde oyunda bu dakikalarda Rüdiger.
It looks like they're going to win the game.
Mauro Icardi. Ters köşe yaptık. Mükemmel pas verdik.
It's Messi with the ball.
Messi. Çok güzel çalım Messi. Pasını da aktardı Vinicius. At artık bunu.
Can he get it on target?
Mükemmelsiniz oğlum. Mükemmelsiniz be.
That's his second goal.
beş üç. Farkı bire indirdi rakip.
A great goal there. Here's how he found the net.
Şu tekrarı bir izlesen. Ümitlendiydi arkadaşlar. dört dört yapabilir miyim acaba diye ama Vinicius Junior'la fişi çekiyoruz.
So this player will come off and a new one will take to the pitch.
İnşallah internette bir kopukluk, bağlantı kopukluğu falan olmaz. Yani buralardan maç vermek istemiyorum. Rüdiger sen de babo. Courtois. Çok güzel yere oynadın.
We're entering injury time.
Evet. Üçüncü lige çıkacağız bu arada. Kafaya koyduk. Alırsın. Alırsın. Alırsın.
Surely now!
Vinicius Junior direğe çarptı içeride altı üç ve rakip kaçıyor arkadaşlar.
It's Vinicius with the goal. A deserved hat-trick.
Mükemmel oldu. Hemen hızlıca ikinci maça geçiyoruz arkadaşlar.
He's on another level.
Like'ı unutmayın. Bastık bakalım nasıl bir rakip gelecek. İlk maçımız gayet güzeldi arkadaşlar. altı üç maçı kazandık. Şimdi de A C Milan diye full siyah bir rakip geldi. beş iki bir iki ile oynuyor arkadaşlar. beş iki üç mü bu? beş üç iki mi? Öyle bir şey.
It's a big crowd today and a really good atmosphere.
Her neyse fark etmez. Yani ilk maç iki sıfırdan altı üç maçı çevirmemiz gerçekten güzeldi.
They've gone adventurous and chosen a four one two three formation.
Bakalım bu karşılaşmada neler yapacağız. Rüdiger.
This sacrifices numbers in midfield for a reinforced defence and attack.
Theo Hernandez sağ tarafa doğru Messi'ye mükemmel pas. Messi. Bu sefer ilk dakikalarda biz atalım abi. Messi.
What a chance!
Çaprazda bir sıfır dakika dört.
Now that really was some finish. He struck at such an important time here to put his team in front.
Ulan geçen maç aynı dakikada ben yediydim.
Fantastic goal.
Ve maçı ben çevirdiydim. Şimdi aynı dakikada rakip yedi.
Here's Koulibaly.
Maçı rakip mi çevirecek acaba? Bak bu da oyunun açıkları arkadaşlar. Bunlar oyunun açıkları, gördünüz mü?
Ronaldo! They're now right back in this match.
bir bir. Buna alışmışlar.
What a fantastic goal.
Herkes bunu yapıyor şu an.
It means a lot to the player.
Bekliyor. Adam kaçıyor oraya. Oradan pas veriyor.
Should give him the confidence to grab more.
Ama ben sana oyunun açıklarını göstereceğim sana. Bekle. Onu bir kere yerler birader. Sen şimdi oyna. Oyunun açığını ben sana şimdi göstereceğim.
Hernandez.
Bekle. Bir kere attın tamam. Bir kere yedik. Onu bir daha yemeyiz. Koulibaly. Courtois çıktı. Koulibaly var. İnşallah salaklık olmaz orada diyecektim.
Flicked it forward.
Eyvah kale boş. Offside. Offside zaten, elleme. Oğlum elleme, offside zaten ya. Durduk yere adamlara taç verdik. Güzel paslaşmalar.
Hakimi.
Hakimi yaptı ortayı, tehlikeli yer. Koulibaly var orada. Courtois. Abi kalecilerde bir iyileşme var sanki arkadaşlar. Ne diyorsunuz? Yani ben öyle görüyorum.
Headed on.
Mükemmel pas. Ronaldo, kaleci çıkmadı. Aslında hatasını yaptı. Şimdi çıktı.
Fancies his chances from here.
Aşırttık. iki bir oldu dakika on dokuz.
Ronaldo! Well, as you can see, he was a long way out there, but he connected sweetly to put the ball in the back of the net.
Cristiano Ronaldo kalecinin yaptığı büyük hatayı affetmiyor. üç iki, aman ne üç ikisi lan? iki bir oldu. Bak bak yine bekledi. Oğlum ben sana demedim onu bir kere yerler diye.
Well read.
Ha? Artist misin sen? Ronaldo, Theo, kapat orayı.
It's Ronaldo! This is Courtois with a save.
Kapat orayı, korner. Allah'tan kalecimiz Courtois arkadaşlar. Alisson olsaydı üç iki şu an gerideydik.
And that one swung into the box.
Korneri kullandılar.
Oh, not the The best header there.
Az farkla dışarı diyemeyeceğim. Bayağı bir farkla dışarı çıktı, out. Courtois. Her zamanki gibi şöyle sağa doğru boş adama doğru topu gönderelim.
Kicked outfield.
Hakimi kafayla Messi'yi düşündük ama Ronaldo'ya gitti. Ronaldo sıyrılırsın be abi be.
Oh, what a pass.
Aldık onu. Aldık onu. Evet güzel. Vinicius'a geçmedi.
Now Diaz.
Ruben Dias. Koulibaly Mbappe mücadelesi. Koulibaly. Ah be eyvah eyvah. Ronaldo kaleci çıkarttık.
He shoots.
Açıyı kapattık. Mükemmelsin oğlum Courtois. Çıksın bırak. Mükemmelsin. Korner.
De Bruyne to take the corner.
Çıksın çünkü bazen kornere çıkmasın diye çabalarken adamda kalıyor. Gol oluyor.
And that one swung into the box.
Koulibaly. Eyvah direkten döndü.
Well, the keeper was well beaten.
Bir hata kalkabilir miyiz diyeceğim. Kimse yok. Icardi vur abi ileri. Vur biraz nefes alalım. Şu ablukayı bir dağıtalım. Kim o?
The passing has been pretty poor today.
Hakimi. Sol tarafa. İndirdi. Kim o? Ronaldo mu?
And they could be in trouble here.
Eyvah eyvah. Ronaldo da kaldı.
All that's left is to beat the keeper.
Koulibaly, Ronaldo, Courtois. Mükemmelsin oğlum be. Ulan var ya. Courtois'ın uf.
Haaland shoots.
Daha ne diyeyim abi ben.
Terrific stop by Courtois.
Courtois'ın günü. Bak bu maç Courtois'ın günü. Öyle söyleyeyim. Geçen maçta kaleye çok şut gelmedi. Tabii güzel kurtarışları vardı ama
And that one swung into the box.
kapattığı yere doğru gitti top Allah'tan. Courtois. Bekletmeden Vinicius Junior'a mükemmel pas. Sağ tarafı gördük boş.
Now it's Vinicius.
Messi'ye mükemmel bir pas abi. Şiir gibi oynuyoruz şu an. Geldi. Üçüncü gol geldi. Ama kimse yok orada. Nasıl geldi? kırk beş artı bir.
And that's a midway point.
Son düdük geldi arkadaşlar.
It's two one and both teams have found the net, but one team has the advantage.
Üçüncü gol gelmedi. iki bir öndeyiz. Special One diye bir rakibimiz beş milyona yakın da X P'si varmış görüyorsunuz. Neredeyse bizim iki katımız arkadaşlar hemen hemen. Ee, bakalım ikinci yarıda neler olacak. Ben bu maçı vermeyi düşünmüyorum arkadaşlar. Az önceki altı üçlük maçtan sonra özellikle bak bak
They're ahead, but all that can change. They'll have to work hard to keep their lead.
bir kere yedik, ikinciyi yemedik ya, artık yapmıyor onu.
This is Haaland.
Muhammed Salah, Mbappe, Hernandez var orada, sen de koçum. Çarptır en kötü. Rüdiger. Tamam. Kontra atak hadi.
They're so comfortable in possession.
Çok güzel yeri oğlum. Bomboş yeri gördük Messi. Önünde bomboş bir alan var.
He's got the ball at his feet.
Ceza sahasına koşan iki üç oyuncumuz var. Gördük onları. Sert bir orta olacak arkadaşlar. Hazır olun. Ama nereye gitti? Vinicius Junior. Her şey sende artık hadi. Devam sende. Kafayla indirdik. Ronaldo çapraz. Olmadı Koulibaly.
He clears the ball to safety.
Uzaklaştırdı. Kafayla indirdi. Muhammed Salah. Geriye. Hakimi. Atağa destek veriyor. Koulibaly kafayla Courtois. Derin nefes aldı Courtois. Sakinleşin diyor. Elle hemen Rüdiger'i gördük.
Keeper opts to throw this one out.
Rüdiger'den sağ tarafa mükemmel bir pas denemesi ve başarılı. Aç ortayı Messi.
Pumped into the danger area.
Yine arkalara. Theo Hernandez.
This team look eager for more goals, and it's looking likely they'll get them.
Güzel bir orta bekliyoruz. Evet. Ronaldo çaprazda indirdik Messi. Yapıştır.
Diving Save.
Ulan.
That's his second goal.
Ulan nasıl gol lan bu? He? Messi var ya, hayatının en saçma golünü atmış olabilir şu an. üç bir arkadaşlar.
Here's Koulibaly.
üç bir. Bu sefer bir az önceki gibi comeback olmadı. iki sıfırlardan falan ama güzel.
This is Rodrigo.
üç bir öndeyiz. Muhammed Salah. Oradan vurabilir.
Salah with the dribble. What an opportunity!
Aynen de öyle oldu ama çerçeveyi tutturamıyor.
He's hit it too high. The keeper can give a sigh of relief.
Courtois. Oyunu şöyle durduralım arkadaşlar. Vinicius Junior yol olmuş. Şimdi ondan önce Van Dijk defansı bir sağlam alalım artık. Çünkü e, üç bir öndeyiz arkadaşlar. üç bir sakat bir skor. Adam kalan dakikalarda bir tane daha gol bulursa eğer, farkı bire indirirse ki dakika daha yetmiş birler, e, üç iki olursa bu dakikalarda üç üç için ümitleniyor.
One change now as they bring on three new players.
Biliyorsunuz çok başınıza da gelmiştir zaten.
The keeper hits the goal kick long.
O yüzden buna müsaade etmememiz gerekiyor. Hakiminin pası Mbappe'de kaldı. Muhammed Salah sırma çabası Van Dijk.
Nicely played.
Van Dijk var oğlum orada. Van Dijk daha şimdi girdi adam oyuna. Messi.
And he's looking, but the assistant's flag is down.
Hocam kırmızı bu da.
Dear, that was a terrible challenge.
Abi bu da kırmızı, yapma gözünü seveyim.
The ref won't like that.
Ruben Dias. Yaptığı faale bak, kırmızı diyor ya. Şey sarı diyor.
Oh, they're in cruise control now.
Messi at çalımını. Çok güzel.
The game is surely all wrapped up.
Messi sert orta geldi.
Passed into the box.
Jack Grealish.
His teammates swarm in, and rightly so.
Jack Grealish.
Great stuff.
Daha şimdi girdi oyuna.
Great finish there. It's a hard skill to master.
Messi'nin mükemmel çalımı burada.
But to pull off a fine volley like that, you're always going to be troubling the goalkeeper.
İzliyoruz gol tekrarını. Sert bir orta Jack Grealish kalecinin üzerine doğru vurmasına rağmen kaleci golü yedi ve adam kaçtı arkadaşlar. Kaçmasaydı eğer dört bir değil altı bir bile olabilirdi bu. Bilginiz olsun. Şimdi evet. Transfere bakalım. Guimarães var, Barella var arkadaşlar. Zapata falan var. Ee, çöp. Çöp arkadaşlar. Güzel bir transfer gelirse alacağım, bilginiz olsun. Yeni transferleri de bu şekilde denemiş olduk. Sonraki bölümlerde görüşürüz arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.